Meşhur terminal pidedeyiz ama orijinal ilk açıldığı dükkandayız.
Evet.
Sanayinin içindeyiz burada. Bir de yeni açılan bir şubesi daha var. O da böyle aynen havalimanı yolu üzerinde bayağı uçak almışlar falan.
Konsept. Uçaklı uçaklı konseptli bir tane daha terminal pide var. O da buraya aitmiş. Yine abi şimdi söyledi, buranın sahibiyle konuştuk.
Aynen.
Biz ilk geldiğimizde bilmediğimiz için hani orası sonradan açılma, burasıyla pek alakası olmayan başka bir yer diye düşünmüştük.
Direkt sahibinin ağzından İlhan abiden öğrendik ki orası da onlarınmış.
Aynen.
Oradaki lezzet de aynı mı abi dedim. Aynı dedi.
Aynen.
Bir tane kıymalı, bir tane de kuşbaşılı ve kaşarlı pide söyledik. Bu arada pidelerin boyutu aşkım.
Kaşar nasıl uzuyor?
Normal bir pide boyutu değil bu.
Tabii canım, bu yani bayağı büyük, evet.
Bu yani iki pide boyutu şu anda.
Kavurmalı kaşarlı pideyi özellikle önerdiler.
Aynen.
Kıymalı zaten biz seviyoruz.
Aynen. Karadeniz pidesini ilk defa Karadeniz'de yiyorum şu anda.
Hmm.
Hmm.
Çıtır çıtır.
Trabzon sanayide ayağa kalkıp çok mutluyum diye bağırasım var.
Bunu şu an ben var ya tek başıma bile yerim.
Şimdi bir de kıymalıya bakalım. Tam kendimize göre bir iş bulduk. Farkında mısın?
Farkındayım.
Farkındasın değil mi bu olanların?
<laughs>
Oha çok iyi ya. Sana hep diyordum ya, aradığım kıymalı pide lezzeti. İşte bu, bak ben bunu arıyorum.
Bu mu?
Diğerleri bana böyle et kokusu geliyor. Bunda o gelmiyor bak. Soğan falan da var ya, biber var. Bu iç harcı tam benlik.
Hmm.
İkisine de bu arada on üzerinden yıldızlı on yani.
Kesin, kesinlikle. Böyle bir kıymalı pide İstanbul'da bulup yemeniz çok zor. Ama ben kavurmalıyı daha da çok sevdim.
Hı hı.
İkisine de on üzerinden on veriyorum. Hatta yıldızlı on bence.
Evet, bence de yıldızlı on. Karadeniz'e geldik gele de aşkım. Yediğim birçok şeyin en iyisini yedim. Bak kuru fasulye, pide.
Evet. Çok övdükleri bir pilavcı var. Orayı da çok merak ediyoruz.
Aynen.
Buradan sonra da bir pilav tadımı yapalım.
Evet, pilav tadımı yapacağız. Şunları bir gömüp oradan da pilavcıya doğru geçiyoruz. Pilavcıda görüşürüz. Şu anda Kalkanoğlu pilavcısındayız. Burası çok eski, ismi bilinen bir pilavcı. Sadece birer tane az az pilav söyledik.
Az az pilav söyledik. Artık yerimiz kalmadı her şeyi yemekten.
Evet ya, evet, fullüz.
Hoş geldiniz.
Eyvallah abim, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler.
Oo.
Oo, abi bize güzel böyle bir karışık bir şeyler yaptı.
Oo. Evet. Şu an bir sürprizle karşılaştım.
Şu an gördüğünüz gibi tabağımızda şöyle biraz kavurma, biraz pilav, biraz da fasulye var.
<laughs>
Yani hepsini tatmış olacağız.
Masanın üzerinde de bir sürü gelenler yazı yazmış, not bırakmışlar.
Evet.
Hayırlı bir evlilik dünyadaki en güzel nimettir.
Bak bize bir mesaj.
Kavurmaya bak nasıl dağılıyor.
Tek pilavını bir yiyelim önce. Bakalım harbi pilavının nasıl bir farkı var.
Şey gibi böyle et suyunda pişirirsin ya.
Hmm, değil mi? Haydi bakalım. Hmm.
Bayağı iyi.
Bildiğimiz pilav gibi değil. Bunun yanında giden yıllardır yaygın olan şey buymuş. Ayran sonradan gelmiş. Kayısı hoşafı da geldi. Bakalım onun da tadına bakarız. Kim?
Kavurmalı halini yiyeceğim.
Oo.
Bak tokum ama bir tabak olsa yerim. Ben şimdi de hoşafla da denemek istiyorum. Bakayım nasıl gidecek onunla.
Deneyelim bakayım. Hadi. Böyle yoğun bir hoşaf değil, hafif ya. Kavurmanın böyle hani ağır şeyini böyle hafifletiyor gibi biraz.
Bence de ayrandan ziyade aslında hoşafla daha güzel oluyor.
Değil mi?
Evet.
Meşhur olmasının nedeni hiçbir yerde yapılan bir pilava benzemiyor. Kendine özgü yani.
Evet. Tamamen kendine özgü bir tadı var.
Evet, kendi klasmanında on üzerinden on. Kötü bir şey değil.
Bence her klasmanda on üzerinden on.
Evet arkadaşlar.
Otelimize geldik. İkinci otelimizdeyiz.
Burası bir köyün içinde o kadar sessiz ki böyle hani çıt çıkmıyor. Biz de böyle eve girdik şimdi demin, yani otele buraya geldik. Yarım saattir Elif'le böyle konuşuyoruz. Aşkım onları al, ben sobayı yakıyorum.
Oğuz böyle durdu yaptı. Biz niye böyle konuşuyoruz?
Abi ne oluyor yani, sanki böyle hani yanımızda biri uyuyor, uyanmasın diye uğraşıyoruz gibi falan.
<laughs> Aynen.
Yani
Yani enteresan bir psikolojiye sokuyor sizi burası. O kadar sessiz ki böyle çıt çıkmıyor.
evet evet. Evet.
Sizin de çok sessiz olmanız gerekiyormuş gibi bir ortam, bir enerji.
Evet, öyle bir enerji. Gelme hikayemizi de anlatalım.
Bizim aslında buraya gelmemizin ana sebebi Oğuz'un doğum günüydü. Astrolojik olarak Oğuz'un haritasında bu yıl bazı kötücül etkiler vardı. Ben de astrolojiyle ilgili olduğum için bu etkileri görüp dedim ki bizim senin doğum gününde İstanbul'da olmamamız lazım. Çünkü kötü etkiler alıyorsun.
Bu şöyle bir şeymiş. Böyle meridyenler var ya dünyada. Şu anda İstanbul'un olduğu meridyende ben girersem bu yılki doğum günüme kötü etkiler alıyormuşum. O meridyeni değiştirip yani böyle Karadeniz ve sonrasında bir yerlere gidip orada girersek daha güzel etkiler oluyormuş. Biz de o yüzden Karadeniz bölgesine gelmeyi tercih ettik. Burası da çok güzel, evet.
Taş ev burası böyle, yani bungalov, tahta ve taş.
Ben böyle hayatımda ilk defa taş evde kalıyorum. Kendimi şeyde gibi hissettim. Aşk-ı Memnu'da böyle Behlül'le Bihter bir yerde buluşuyordu ya, böyle hani gizli aşk yuvası.
Evet. <laughs> Riva'da.
Burası onu anımsattı bana. Yarın da sabah şöyle bir karar aldık. Kahvaltımızı direkt sütlaç yiyerek Hamsiköy'de yapacağız.
Evet. O zaman yarın sabah Hamsiköy'de görüşmek üzere.
Hamsiköy'den hepinize merhaba.
Merhabalar.
Bu efsane sütlacı tatmaya geldik.
Yaklaşık altı yedi sene önce buraya gelmiştik. O zaman benim tadı damağımda kalmıştı. Niyazi Usta'dayız şu anda.
Aynen. O zamanlar ben yememiştim. Elif o kadar çok övmüştü ki. <laughs> Şöyle güzel bir de demlik çay söyledik. Arkamız bu arada efsane bir manzaraya sahip. Çok güzel gözüküyor. Trabzon'un içlerine göre burası bayağı bir yayla havası var. Yani şu anda aslında üşüyoruz bir tık.
Evet, çok serin. Donduk.
Aynen. Ya bir de aşkım benim aklıma şey takılıyor. Ben burayı eskiden böyle duyduğumda Hamsiköy diye, yani hamsisi meşhurdur diye düşündüm. Hamsiköy'ün neden sütlacı meşhur değil mi? Çok garip değil mi? Sütlaç köy olsa anlarım. <laughs> Benim gibi.
Hiçbir fikrim yok bununla ilgili ama mantıklı bence söylediğin şey.
Bunu değil mi? Bunu bilen Trabzonlu kardeşlerimiz yorumlara yazsın ya. Hazır mıyız?
Hazırım.
Hmm, oha, bu başka bir seviye be.
Sana dediğim kadar var değil mi?
Vay. Bu harbiden başka bir şey bak. Şimdi anladım ben neden Hamsiköy'de sütlaç yiyin dediklerini. İki tane yiyebilirim ben, çok beğendim ya. Yenir yani, birer tane daha yeriz bence.
Yiyelim mi?
Evet. İlk defa hayatımda kahvaltımı sütlaçla da yapıyorum yani.
Evet, kahvaltımızı. Zaten story attım ben az önce Instagram'a kahvaltımızı sütlaçla yapacağız diye.
Ha.
Hani sütlaç için Hamsiköy'e kadar gitmeye gerek var mı?
Var.
Bence de var.
Var. Evet.
<laughs>
Sıcacık çay. Dışarısı da böyle soğuk. Tam bir yin yang.
Ama yin yang denmez ona. Yin yang denir.
Yin yang. E, yin yang diye yazılıyor.
Hı hı. Yazılı şöyle.
Şimdi bugün bulabilirsek karalahana sarması. Karıcığım yine boğuluyor. Benim karım
Bunu <laughs> <laughs> Fındık toz gibi ya, boğazıma kaçtı.
Hala çay iç yavrum.
Ya da ya da sen bilmiyor musun Emrik manevrasını?
Heimlich manevrası var ya, bir şey var. Onu benim öğrenmem lazım. Uygulamasını tam bilmiyorum. Video izledim de uygulamalı bir bakmak lazım. Yapabilir miyim?
Hadi puanlayalım o zaman sütlacımızı da.
on üzerinden yıldızlı on.
Ben de on üzerinden yıldızlı on veriyorum. Şimdi Akçaabat'a geldik. Köfteci Ali'deyiz. Piyazımız geldi zaten. Piyaz söyledik.
Aynen.
Bir de şöyle ikram olarak fındıklı baklava geliyor.
Fındıklı.
Ben fındıklı baklavayı çok seviyorum.
Normal baklavaya göre daha hafif oluyor. Karalahana sarması yemeye vaktimiz kalmadı. O yüzden de madem havalimanına gidiyoruz, havalimanı yolu üzerinde dedik ki buraya uğrayalım.
Evet.
Burası da Akçaabat'ta güzel, yüksek puan alan bir yermiş. Aynen.
Google'dan baktık. Dedik ne hangi köfteciler iyi diye. İlk üçte burası vardı.
Birer porsiyon köfte söyledik. Fiyatını da söyleyeyim ben bunların. Piyaz yüz lira. Baklava ikram olarak geliyor. Akçaabat köftenin porsiyonu iki yüz yirmi beş lira.
Çok açım bu arada. Sabah sütlaçlayım. Daha hiçbir şey yemedim.
Aynen.
Kuymak yedik ama ben çok yiyemedim o kuymağı.
Akçaabat köftecilerinin birçoğu fındıklı baklavayı ikram olarak veriyorlar. Elif bunu, bu bilgiyi öğrendikten sonra <laughs> yolda böyle kudurmaya başladı. Şu baklava gelse de yesem, şu baklava gelse de yesem.
Aynen. Baklava hastası bir insan değilimdir. Kesinlikle baklava aramam. Senin kadar baklava düşkün değilim.
Evet.
Ama fındıklı baklavayı ayrı bir yere koyuyorum. Yani bence Antep fıstıklı ve cevizli baklavadan çok farklı.
Sağ olasın abi. Kese kese.
Şu an bu ekmek beni çok mutlu etti.
Karım kuru ekmeğe mutlu oluyor. Böyle de cefakar bir kız.
Biber acı mı acaba?
Hangi YouTube kanalı? Abi kapadıktan sonra sana göstereyim. Kanalı göstereyim sana. Ayranlarımız da geldi arkadaşlar. Açık ayran mis gibi.
Bu arada ben köfteyi tattım, unuttum, seni beklemedim. <laughs>
Hayda. Ne yapıyorsun sen kızım? Çekim ya bu adamla konuşurken niye köfte yiyorsun?
Kendimi, kendimi kaybettim.
Aa bak.
Yanlışlıkla oldu, hadi bir daha yiyelim. Çok güzel bu arada.
Allah Allah. Bütün tadım kaçtı bak.
<laughs> Hadi hadi yeniden.
Kendini kaybetti köfteyi görünce.
Kaybettim. Açım ya, ne yapayım hadi.
Hadi bakalım.
Çok güzel.
Hmm, güzel bir köfte. Baharatı daha yoğun.
Sen şimdi bunu hangi köfteye göre kıyaslıyorsun, baharatı daha yoğun?
Kırklareli köftesine göre.
Ha.
Sarımsak da var sanki, öyle gibi hissettim. Başarılı bir köfte.
En az Kırklareli köftesi kadar güzel.
Bakalım. Güzel. Yüksek puanı almayı hak eden bir köfte hakikaten.
Kesin. Piyazı da güzel, ben piyazını da beğendim.
Aynen.
Ya piyaz gibi değil de salata gibi aslında bu. Çok piyaz tadı almıyor.
Tabii tabii daha çok salata. Sen bayağı kendini kaybettin ha.
Ben acıktım. Senin gibi kuymak gömmedim ben bir tane.
Ben sabah Elif kuymağı yemeyince bir porsiyon kuymağı ben yedim. O yüzden Elif benden daha aç yani. Elif bir sütlaçta duruyor.
Kuymağı yiyememe sebebimi de söyleyeyim bu arada. Sadece peynirden yapılıyormuş kuymak.
Hı hı.
Böyle lastik gibi geldi bana o peynir. Ağzımda lokma büyüdü, büyüdü, büyüdü. Böyle yutarken falan böyle bir şey oldum yani.
Hmm.
Hani kuymak bana göre değilmiş, onu fark ettim. Ben muhlamacıyım.
Ben de muhlamacıyım. Muhlama kuymağa göre daha hafif bence. Bu köfteye Ne veriyorsun yavrum, nedir?
Hmm. Ben bence onluk bir köfte.
Ben de on üzerinden dokuz veriyorum. Baharat tadından ziyade böyle direkt ham köfte tadı almayı daha çok seviyorum aslında. O yüzden yani.
Tamam da bu, bu buranın tarzı. Bunu buna göre değerlendireceksin. Ne alaka şimdi? Bu Akçaabat köfte.
Tamam. Tamam ne abi Allah. Sanki bana Akçaabat Belediye Başkanı.
<laughs> Akçaabat köftesini yedirmem.
Puan kırdım. İstanbul'a döneceğiz ya biz.
Evet.
Karadeniz'de best of üç tane en çok özleyeceğimiz lezzeti sırala bakalım.
Benim bir numaram Hüsrev kuru fasulye.
Tamam.
İki, sütlaç Hamsiköy. Üç, pide, terminal pide ama şey kavurmalı kaşarlı.
Benim de bir numara kesinlikle Hüsrev'de kuru fasulye. iki, Terminal pidenin bütün pideleri, ben ikisini de çok beğendim. Üç de Hamsiköy'de sütlaç. İkimizin de ilk üçü aynı, sadece iki ve üçün sıraları değişti. Yolunuz düşerse kesin bizim bu yaptığımız sıralamayı yapın. Memnun kalacaksınız. Yiyip de beğenmediğim böyle ya bir daha yemem diyebileceğim hiçbir şey yok bu köfte de dahil.
Benim, benim bir tek kuymak oldu yiyip de bir daha yemem diyeceğim.
Ha bak doğru, kuymak aynen bana da ağır geldi. Kuymak yerine muhlamayı tercih ederim ben de.
Aynen.
Hmm, fındıklı baklavayı da atlamayın, bu da çok iyiymiş harbiden.
Hmm.
Bu videomuz da böyleydi. Videoyu beğenmeyi bir de yorum yapmayı unutmayın. Bir de bizim kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.